Senin bugün pek keyfin yok gibi. Tabii kahvaltı da keyifsizdi.
Yo, iyiyim. Rahatına bak, ben geliyorum.
Okuyacak bir şeyler mi bakıyorsun?
Vallahi bunca kitap ne zaman nasıl okunur ona bakıyorum. Çok çalışmam lazım.
Kime yetişiyorsun?
Murat Hoca okumuş kızları seviyor baksana. Ben de öyle olayım istiyor belli ki. Bunun için uğraşıp duruyor.
Selin. Ona mı yetişmeye çalışıyorsun?
Yetişemem tabii de. Mürekkebi yalamış hamuduyla yutmuş o. Ama elimden geleni yapmam lazım.
Murat'ı memnun etmek mi istiyorsun?
Evet. Benim için neler yapıyor baksana. Annesine bile karşı geliyor. Karakol faslını da ucuz atlattık zaten.
Yalnız çok zor bir hedef seçmişsin. Selin senden farklı. Ayrıca onun sevgilisiymiş. Yani durumu da farklı.
Anlattı bana olanları. Artık geçmişte kalmış o hikaye.
Emin misin? Bak sana ne göstereceğim. Toz alırken fark ettim. Onu unutmadığı belli. Ona ait şeyleri özenle saklamış.
Ay, çok güzel kız değil mi?
Evet, çok güzel.
Boyu biraz kısa mı sanki? Bak. Burnu da böyle biraz kemerli aslında. Bu da mı onun?
Galiba.
Görseydik şu dünyanın en güzel kadınını. Ay alıp seyredeyim ne olur, koyarım yerine sonra.
İyi de niye?
E nasıl bir kız olduğunu merak ediyorum.
Nasıl bir kız olduğunu mu? Murat'ın nasıl bir kıza aşık olduğunu mu? Hangisi?
Murat! Murat! Artık ensendeyim. Attığın her adımın takipçisiyim.
Derse geç kalıyorum.
Dün geceden iyi bir ders çıkarmışsındır umarım. Ee, insan her zaman öğreten olmuyor.
Levent lütfen.
Sürekli inadına inadına belanın üstüne gidiyorsun. Bütün magazinciler peşinde. Popstar'dan ne farkın kaldı senin? Attığın adımlara biraz dikkat et.
Tamam Levent, görüşürüz. Sizi bu kadar güzel yapan ne?
Murat hadi bırak şu aleti. Hani film izleyecektik?
Filmi ben yapıyorum şu anda. Evet dünya güzeli, sizi merak ediyoruz. Bize kendinizi tanıtır mısınız lütfen?
Piyano çalıyorum. Dünyaca ünlü orkestralarla çalıştım. Dünyanın her köşesinde konser verdim.
Ben çıkıyorum.
Hı hı.
Öyle mi? Dinleyelim bakalım.
Kimse görmeden D V D'yi yerine koy.
Hı hı.
Başka?
Hmm, başka ne diyebilirim? Bisiklete binmek, kürek çekmek, bir de... Monopoli'de seni yenmek.
Tabii yenersin, zar tutuyorsun.
<laughs> Sen de hep bunu söyleyip mızıkçılık yapıyorsun.
Gözlerimle gördüm hile yaptığını.
Gözlerini benden kaçırabildiğin zamanlar var yani.
Sen var ya, bir cadısın.
Bir dakika, dünyanın en güzel kadını değil miydim?
Dünyanın en güzel cadısı.
Hmm, çok güzel koktu.
Evet, nefis bir kokusu var. Kolombiya kahvesi.
Setin üstü turizm acentası gibi seyahate mi çıkıyorsun?
Birkaç müzik festivali dolaşmak istiyorum. Yeni fikirlere, seslere bir süredir kulağımı kapadığımı fark ettim.
Uzun bir seyahat değil umarım.
Neden? Beni özleyeceğini mi düşünüyorsun?
Seni özleyeceğim kesin. Ama daha önemlisi Murat'ın gösterisinin ana solisti olarak seni düşünüyordum.
Gösterinin sahibi olan vakfın başkanından bu sözleri duymak çok güzel.
Ee, ama pek sevinmiş görünmüyorsun. Sen bugün çok keyifsizsin. Ama planlarını bu gösteriye göre yapsan iyi olur.
Dikkat et.
Ne o? Korktun mu yoksa?
Çok hızlı gidiyorsun.
Hayat da hızlı.
Araba kullanmayı seviyorsun biliyorum ama sen yine de...
En büyük tutkum araba kullanmak.
En büyük tutkunuz sevgiliniz sanıyordum.
Tamam, geri alıyorum. En büyük tutkum araba kullanırken sevgilimin yanımda olması.
Arabayı bu kadar iyi kullanıyor olmasan bu mümkün değildi.
Vay, bu bir itiraf mı yoksa?
Önüne bak. Dikkat et. Sözümü geri almak zorunda kalmayayım.
Murat Bey kutuya bakar da bunu yerinde bulamazsa?
Hepsini bir seyredeyim yerine koyacağım. Biliyor musun bu kızın yaptığı her şeyi ben de yapabilirim.
Her şeyi.
Ya öyle iki üniversite bitirip sekiz dil konuşacağım demiyorum. Ama yaptığı diğer şeyleri yapıp Murat Hoca'nın beğeneceği bir öğrenci olabilirim.
Bunları beğenilen bir öğrenci olmak için mi istiyorsun? Dikkat et Hasret. Murat kızları üzen biri. Seni de üzüp canını yakmasın.
Neden yaksın ki?
Şu kızla şimdiden ortak bir yanınız var bence. Murat'a bakışınız. Üstelik sen o kızın yerinde olmak istiyorsun.
Hiç de bile. Sadece iyi bir öğrenci olmaya çalışıyorum burada.
Bunu duyduğuma sevindim. O zaman dediğini yap.
Levent geldi. Levent. Nasılsın?
İyi. Sen?
Çay ya da kahve ister misin? Nakiye limonlu kek yaptı, getireyim mi sana?
Bu iyiliğin altında bir şey mi var, bana mı öyle geliyor?
Bir konuda yardım istiyorum.
Hangi konuda?
Şimdi senin araban var ya.
Hadi bakalım.
Bir de ben varım.
Uzatmadan söylesen.
Bana araba kullanmayı öğretir misin? Ne olur lütfen lütfen ha.
Hayırdır? Böyle birdenbire içindeki şoför harekete mi geçti?
Çok iyi araba kullanmak istiyorum. Murat Hoca gelmeden biraz çalışsak.
Benim arabayı mı kullanacağız?
Hı hı.
Benim melek yüzlü şeytan bakışlı bebeğim ha?
Evet.
Hasret, senin daha ehliyetin bile yok. O arabayı kullanmana asla izin vermem.
Murat bir şey dese hemen yaparsın ama.
Tamam. Peki. Ee, ama benim arabamla değil. Şirketten bir araba alırız.
Tamam, hadi.
Şimdi mi?
Evet. Artık sana da hoca diyeceğim anlaşılan.
Nereden çıktı bu araba merakı? Yoksa bu da Murat'ın garip egzersizlerinden biri mi?
Yok, onun haberi yok. Sen hiç güzel araba kullanan kadın gördün mü?
Gördüm, gördüm de çok az.
Mesela kim?
Mesela Nesrin.
Başka?
Hatırlamıyorum ki.
Selin iyi kullanır mıydı mesela?
Aa, evet, o iyi kullanırdı işte. Hatta birkaç yarışa bile katıldı.
Yarışlara falan mı katılıyordu?
Tabii canım.
Hmm. Kazanır mıydı bari?
Girdiği yarışı kazanırdı. Bakıyorum bu Selin konusu seni sardı. Nereden çıktı bu merak?
Hiç.
Tak. Yürü be.
Gele şimdi bekle. Kobra. Kobra hop.
Ya yavaş tamam, yanında biri var işte.
Kim var yanında ya? Şaşırdım ben biliyor musun?
Ne bileyim ben de şaşırdım.
Neyse. Sonra alırız ifadesini.
Oyna oyna.
Ay ay, nasıl oldu da bebeğimi sana verdim? Nasıl kandırdın beni?
Trafiğe kapalı yola getirdin işte beni.
Tamam, tamam dikkat et. Tamam sakin ol. Yavaş. Frene bas. Frene bas. Frene bas. Bassana frene.
Fren hangisi?
Soldaki, soldaki bassana şu frene. Allah'ım ya bas.
Ay.
Allah'ım ya Rabbim ya. Adamlar bunu altmış bir yılında düşünmüş. Soldaki fren, sağdaki gaz.
Ama sen bana hep böyle karışırsan ben nasıl kullanacağım bu arabayı? Ha?
Tamam hadi sakin ol. Hadi. Bas gaza şimdi. Güzel. Ha, güzel. Evet böyle işte. Sakin sakin. Devam etsene, yol bomboş.
Kırmızı ışık görmüyor musun? Heh, yeşil yandı, gidebiliriz artık.
E hadi bakalım. Yavaşça gaza bas. Güzel. Sabit tut direksiyonu. Çok oynama.
Aa, adama bak nasıl geliyor. Tabakhaneye mi yetişiyorsun?
Tamam önüne bak.
Allah Allah.
Dur! Dur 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 dur.
Ne oldu?
Vay hatuna bak be. Görmüyor musun?
Şımarma. Burada ciddi bir iş yapıyoruz herhalde.
Ha, niye? Sen yapınca oluyor ama.
Ben ciddi ciddi yapıyorum ama.
İyi. Hadi hadi pekala. Güzel. Güzel. Şimdi ne oldu?
Benzin bitti. Gidemem.
Ha, oh tamam, bugünlük bu kadar yeter sana. Hasret! Hasret! Dur! Hasret dur! Hasret!